Bastım. Evet.
Evet arkadaşlar, merhabalar herkese.
İsmail.
YouTube kanalımıza bir video çekme kararı aldık. Normalde hep kısa short videolar atıyorduk. Bugün bir deneme yapacağız inşallah. Bir video olarak, uzun video olarak atacağız. Normalde meramız Adana'ydı. Şu an karar değişikliğiyle Mersin'e doğru yola çıktık. Hanifi'yi de alacağız, kuzenimizi. Onu da videolardan tanıyorsunuz zaten. Bakalım nasıl bir video çıkacak ortaya. Şimdiden hepimize bol şanslar. İzlerseniz teşekkür ederiz.
Evet, ya Allah bismillah deyip ilk videomuz için yola revan olduk. Hayırlısı olsun inşallah.
Bol şans.
Heya heya.
Hanifi Usta, hoş geldin.
Efendim usta.
Hanifi'yi almaya geldik şimdi.
Biz bu iş için yeminler ettik. Tövbe tutmaz bu saatten sonra. <laughs> Aç devam.
Sözler verildi.
<laughs> Sözler verildi.
Evet.
Şimdi YouTube'a video yükleyeceğiz. Bu bizim ilk videomuz olacak.
Evet. Hanifi Şef de geldi.
Allah herkesin oltasına hayırlı nasipler getirsin.
Usta balıkçımız.
Amin inşallah.
Ama gene diyorum biz bu iş için yemin ettik.
Berat, bu ne? Roket atar mı dayı?
Yemin ettik, söz verdik.
Bu ne lan?
Bakalım nasıl olacak.
Hayırlısı olacak.
Ne düşünüyorsun Hanifi Usta? Sence bugün nasıl olur nasibimiz?
Bugün nasıl olur? Bugün deniz biraz yok paslı böyle kusuk gibi ama nasipte ne varsa onu alacağız.
Dalgalı.
Bakacağız duruma göre.
Evet.
Yemlerimiz
Yemlerimiz hazır. Bizi bekliyor.
bizi bekliyor. Hadi gidip yemlerimizi alalım.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, meramıza gelmiş bulunuyoruz. Hava kararmadan yetiştik. Geldik Mersin'e. Hanifi'yi de aldık. Şöyle oltalarımızı attık. Oltalarımızı baştan başa attık. Yemlerimizi de almıştık gelirken. Malzemelerimiz burada. Sonunda meraya gelebildik.
Evet.
Hanifi Ustam'ın özel merası burada. Kimseye söylemez normalde yerini de.
Biz bu işe yemin ettik diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çek. Kar olmazsa ne olur?
Tacına tahtına kurban
Kurban oldu.
Ey tacına tahtına kurban oldum Allah.
oldum valla.
Gör artık bizi. <laughs>
Geldik enişte.
Beni doğuştan görmüş ama bu sefer tam görecek.
Eniştem attı bekliyor. Bakacağız. Ahmet eniştem de balık buldu kendine bir tane, onu yem yaptı. Kefal.
Oltamızı attı.
İnşallah büyük olacak.
Balık geliyor ki balığa vuruyor, bilmiyor ki ama sıra kendisinde.
Sıranın kendinde olduğunu bilmiyor.
Gün gelir devran döner.
Evet. Şimdilik bu şekilde. Yeni attığımız için şu an tam bir vuruş da tam olarak tespit edemiyoruz. Yani o da ne için? Dalga var biraz. Dalgalı olduğu zaman net vuruş ölçemiyoruz. Yani oltalarımız da biraz hassas uçları. Gördüğünüz gibi. Gerçi balık vuruşu olsa anlarız yani muhtemelen. Çünkü yatırıyor. Küçük balık bile olsa burası, buradaki daha önce aldığımız balıklarda gördük. Garbur da olsa, ufak balık da olsa oltayı bayağı bir sallıyor. Yani bunlar normal dalga vuruşları. Gelirken yemlerimizi de aldık. Yemlerimiz ne vardı hani ustam yemlerimiz?
Tavuk, boru kurdu, kara duvar kurdu, sardalya, karides.
Bütün roketleri fırlattık.
Yani yok yok.
Artık düşman düşünsün.
Bu saatten sonra nasibimize bakacağız.
Bu saatten sonra sadece bize lazım olan şey balık. Bakalım nasip. Yani
Çek şöyle manzaranın güzelliğini çek. Bu bile yeter yani. Gerek yok bana.
aynen öyle. Maksadımız sohbet, muhabbet. Olursa da bu kadar yol geldik. Birkaç parça güzel bir balık almak, size de göstermek iyi olur.
Hayır tam da burası şurada çek.
Burada yeni bir yem çeşidi varmış Mersin'de. Kara duvar kurdu diyor aldığımız adam. Yani iş yapar dedi. Ben ondan da attık. Şu anda henüz bir tam vuruş alamadık ama bakacağız. Vuruş olursa tekrardan döneceğiz. Bol şanslar. İlk balığımız geldi arkadaşlar. Geldi ama biraz ufak geldi. Şöyle gözünden de girmiş. Yani bunu bıraksak da ölecek muhtemelen. Şu şekilde. Zaten çok da canlı değil. Bunu bir yaşatmaya alacağız. Yaşarsa yaşar, yaşamazsa tekrardan değerlendireceğiz.
Yem olacak.
Başlamadı.
Enişte merayı değiştirdik. Bu üçüncü meramız. Burada da sanki bir şey yok gibi ama.
Balık işi nasıl bir şey? Bugün olmaz yarın olur. İnşallah biz şansımızı denemeye devam edeceğiz. Nasibimizi aramaya devam edeceğiz.
Daldırma mı yaptın?
Daldırma yaptım. Boru kurdu kullandık bu sefer.
İskelenin altına doğru attın.
Aynen öyle.
Bakalım hedef balığımız şu an sargoz, melanur.
Aynen öyle.
Çupra varsa. Zor biraz ama olsun. Varsa alabiliriz.
Rastgele.
Rastgele inşallah.
Oltalarımız her yerde. Oltalarımız her yerde ama bir türlü balığı yakalayamadık enişte.
Bak hele, oltayı buraya koyalım mı?
Koyar. <laughs> Hani fıstam ne oldu? Kelle gövdeye ağır geliyor herhalde. He?
Bastı.
Uygun var. Saat kaç? Saat 1.
Ne var?
Saat 1. Ama silahı yanında Hanif ustamın. O da daldırmış. Evet, vuruş geliyor sanki. Vuruş geliyor sanki.
Vuruş var sen.
Yem bitmiş ya.
Sanki vuruş geliyor. Evet.
Düşer ha.
Ne diyorsun Hanif Usta? Biri çekmiyorsa
Eğer deniz alttan kaynatmıyorsa
balığı alacağız. Yerimiz hazır.
Şuna bir tane boru kurdu takalım. He?
<laughs> Ne takalım?
Boru kurdu. Çin kurdu, Çin kurdu.
Bugün kurttan gidiyoruz bakalım. Çin kurdu mu?
He he, Çin kurdundan 3 tane Çin kurdu takacağım.
Türk kurdu mu? Rus kurdu mu? Bakalım enişte getir.
He.
Getir kurdumuzu. Bozkurt mu?
bu mu lan?
Midye, kargı midye.
Aa, bunları alıştırana kadar neler çek.
Tavuklardan gerekli verimi alamadık bugün.
Aha. <laughs> Kardeş.
Evet, boru kurdu ama bu Mersin'den aldık biz bunları.
Bizim Adana'yla alakası yok.
Boru kurdu diye aldık. Bak şuradan kesip içinde var.
He?
Buradan takabilirsin. Bak şöyle parmağımla kopartayım.
Nasıl? Tamam.
Bunu en altına tak. İçi dolu.
Bunu bununla beraber mi takacağız?
Tabi tabi. Onunla birlikte takılıyor.
He? Bu.
Evet.
Bununla beraber böyle.
Göster. Aynen, bunun içi dolu. Balık buna da vuruyor. Millet bundan ne balıklar alıyor.
Emin misiniz?
Tabi canım.
Şu kurdu çıkarayım mı içinden? Çıkarayım takayım ya.
Kurdu çıkartma. Çıktı mı kurt?
Şunu çıkartalım Mustafa Bey.
He.
Çıkartıyorsan çıkar.
Bundan atarsan dilimiz çöpe gider.
Tak onu.
Dur bir dakika dur dur. Bir dakika dur hele dur. Melanur. İşte bunu sen becerin ya.
Enişte tutsana şeyi. Kamerayı tut.
Ama bak adam bundan takıyor ya. Bir tane bundan takıyor.
Ver abi. Ver bana.
Ama yine 5 numaraydı. Biz 7 numara.
Bir şey olmaz dedim bana. Sen bunu tut.
Böyle çıkarıyor kurdu içinden istiyor.
Tamam.
Bu şekilde.
Biz de çıkartıyor. Ya bizim kurtlar biraz
Bak hele ben diyorum ne İsmail.
takılmış mı?
Hadi bakayım.
Büyüğü geldi büyüğü.
Vallahi mı?
Çok mu büyük?
Hadi. Oo.
Şöyle göster.
Sen nasıl heyecanlandın?
Hanif'in büyük balığı orada. Tamam.
Bunu da.
Abi bunları denize atmayın atmayın.
Su bunu da tak su.
Bunları denize atmayın.
Bunu da tak. Şunu takacağız.
Çıkartabildiğin kadarını ver. Bu iğnemiz 7 numara.
Abi bir tane de burada.
Hedef balığımızın ağzı küçük olduğu için mecbur küçük yem ve küçük iğne kullanıyoruz.
Al.
Hedef balığımız
Onun ağzı büyük ha, o şeyin ağzı kocaman ha.
neyi?
Kap ediyor.
Hangisini?
Mustafa'cığım sen oradan at. Bir kısmetin oradan dene bakalım hadi.
Oraya gideceğim zaten.
Hangi balığın ağzı büyük?
Şupran.
<laughs>
Ama Mustafa'cığım geçen hafta sen yok gene güzel balıklar yakaladık ama sen varsın balık yok.
Bakacağız.
Önemli olan yenilir balıklar tutmak Ahmetciğim. <laughs> Ben şimdi onun intikamını alıp geliyorum.
Mustafa'cığım zil kolundan düşürme.
Evet arkadaşlar. Mevkide sorun hissediyorum. Mevki değiştiriyoruz bugün şimdi.
Nereden atacaksın?
Şuradan açayım. Adam dibe bırakıyor ya bak. Çekiyor, bırakıyor, çekiyor. Yerini mi biliyor? Yıldızını mı biliyor herhalde?
Yıldızımı kancık. Nereden daldıracaksın?
Şuradan atalım. Boşluktan bir yere şuradan sallayalım işte şuradan.
Burası Mersin T iskele arkadaşlar.
Şuradan. Burası iyi ya.
Lambaya dikkat edin işte. Hadi rastgele.
Lan bu tarafa gitti lan bu.
E işte gönderdim kurdu, aldım balığı. Lokum balığı. Güzel lezzetli balık.
Bunu yem yaparız işte.
Eline sağlık.
İşte bunu yem yaparız işte.
Koy kenara kalsın.
Poşetle beraber geldi İso. Sen benim heyecanımı görmen lazım. Şu poşetle geldi. Ben dedim koca balık geliyor herhalde.
Bizde de aynı şekil.
He.
Aynı şey. Hem poşet hem balık. Aynı.
Vallahi.
Olsun balık olsun da poşet de olsun. Ambalajlı geliyor işte. Kurda mı geldi?
Kurt kurt kurt. Ayıktım adam atıyor 5 numara yine diyor kurdu atıyor pıt çekiyor pıt çekiyor.
Şey işte lokum. Burada tutacağımız balık lokum.
Ama şu bunu bağla sen. Bunun bağlamasını sen yapıyorsun. Heh. Bir.
İşte bundan bulmamız lazım bizim. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Al. İkiye bölündü bak.
Yemler kötü işte. Yem biraz kaliteli bir yem olsa. Baksana tuttuğumuz balık tuttuğumuz yeme bak. Öylece takak getir.
Çamuruyla gelmez su. İçinde yok.
Yeter kokusunu alsın.
İçi boş. Yanlış.
Sülnezimiz var ya, olmazsa sülnez deneriz.
Bu iyi bu.
O iyi de bundan yok işlerimizde şu an.
Ya bak çıkıyor içinden bir şey, gördün mü? Bak bu tarafa attı kendini. Gördün mü? Hop. Kaldırıp atıyor. Şimdi atak bir daha atmamızla çekmemiz bir olur. Emin ol yani bundan.
Aynen.
Evet. Evet. Şansımızı boru kuruyla deniyoruz. İnşallah bu sefer istediğimiz balığı alacağız. Eyvallah. Bilmediğimiz yeni bir yerdeyiz. Buradaki insanlardan,
Aynen, o çok önemli bak.
buradaki
Gittiğin yerde merada kim varsa soracaksın. Adam buranın yerlisi biliyor. Neyin ne olduğunu biliyor.
insanlardan burada ne çeşit balık olduğunu,
Tabii gideceksin, selam vereceksin, merhaba diyeceksin. Zaten bu
ne çıkacağını öğrenmeye çalışıyoruz. Bu sporu yapacağız. Öyle değil mi İsmail'cim?
evet, elimizden geldiğince
Bu sporu yapacağız.
yapmaya çalışacağız.
İşte. Ama gerçekten yani bazı gittiğimiz yerler çok saçma ha yani.
Tamam.
Ha.
Aynen. Yani koca deniz.
Sen yukarıya takmadın mı? O üç parçaydı o.
Taktım. Orada.
Oraya taktın mı?
Taktım. Yeter, o ufak zaten.
Evet tamam, ufak zaten. Yeter. O alıyor zaten.
Aynen.
O alacak. Gene o alacak zaten.
Hadi bakayım, rastgele şans gele. Attım ağzına, gitsin boğazına.
Aynen. Biraz çapraz gitti.
Az bir sar boşluğunu al.
Biraz çapraz yakına gitti.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi sistemi yakaladık, balığı bulduk. Lokum. Sıkıntı yok. En azından yenecek balık.
En azından ufak ufak neşemiz yerine gelmeye başladı.
Bundan biraz aynen öyle. Kovamız nerede?
Burada burada. Burada burada.
Bundan biraz tutarsak en azından yiyecek balığımız çıkar.
<laughs>
Aha gitti.
Nazara geldik.
Nazara geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız. Rastgele.
Eyvallah. Hadi. Bir dahakine inşallah. Hadi bak.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi güzel bir parça mırmır geldi burada bir abimize. Yem boru kurdu. Asansör takımı herhalde abi.
Evet.
İzmir'de genelde kullanılıyor. Burada da iş yaptı. Rastgele abi.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, sülünez var elimde gördüğünüz gibi şu an. Bunu kokoreç gibi sarıyoruz. Sarıyoruz, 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 sarıyoruz. Düzgün bir şekil çıkana kadar. Küçük balık bozmasın diye. Yani ne kadar küçük balık bozmasın diye sarsak da ufak balık gelip vurunca bunu nasıl yapıyorsa parçalayabiliyor. Deniz suyunun tuzundan mı neden bilmiyorum ama yem bozulabiliyor. Dikiş attım gördüğünüz gibi iki tane. Olta düştü. He? Oltamı çekiyor eniştem. Bunu gördüğünüz gibi şurada bir delik var. Şöyle görünmüyor ama şişin ucundan geçirip şu şekilde diğerlerini temizlememiz lazım aslında. Şu şekilde geçirdik mi parmağımızın yardımıyla çıktı. Şu şekilde.
Şöyle göstereyim. Yemimiz bu şekilde. İğnenin ucu açıkta olacak şekilde. Taktık. Atışımızı yapacağız. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar Mersin T İskele'deki avımız devam ediyor. Av biraz vasat geçiyor. Yani biz zaten biraz da keyfi olarak hareket etmiştik. Yani keyif almak önceliğimizdi. Balık olsa da olur dedik, olmazsa da olur. Olsa iyi olurdu. Ama saat 4 şu an. Sabah suyunu bekleyeceğiz. Biraz dinlenmeye aldık kendimizi. Zaten Hanifi Ustam bayıldı gitti. Şöyle atacağız, şöyle tutacağız. Son durum bu.
Bir çanta oltayla geldi. Yavru balık bile tutamadı.
Nasıl oldu enişte?
Bir çanta oltayla geldi, yavru balık da yok. <laughs>
Yapacak bir şey yok, kısmet. Kısmet böyle bir şey işte yani.
Mersin'in
Mustafa kendi yakaladığın balığı göster küçücük.
Eniştem de ufak bir yavru balık aldıydı. Onu da canlı attık dedik yani.
Onunla kurt kuş yedi.
Ne olursa onda da bir hareketlilik yok. Herhalde balıklar antreye mi çıktı artık? Uyku saati mi? Birazdan uyanır, mesai başlar herhalde onlarda da.
Başlar başlar.
Sabah suyunu bekleyeceğiz. Eniştem aslında kefale oynayacak.
Bekleyeceğiz.
Yani Kıbrıs sarmayla, taze ekmekle.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Bakalım kefal bulabilirsek kefal almaya çalışacağız. Mera güzel aslında yani burası keyfe keder de bir yer diyebiliriz. En azından sağlam bir yer yani. Işıklandırmamız var. Oturduğumuz yer güzel.
Lan Mustafa 6 tane olta var lan. 6 olta var. <laughs>
Birazdan gün aydınlansın, kefaller gelecek.
Birazdan gün aydınlanınca başlayacağız. Bekliyoruz.
Baksana tavuğa mavuğa vurmuyor baba.
Tavuk normalde biz tavukla enişte burada çok fazla balık alıyorduk. Ama niyeyse yani bugün tavuk da iş yapmadı.
Kurda geliyor ya. Kurda hemen vuruyor.
Kurda vuruyor.
Tık tık tık.
Kurda niye vuruyor aslında? Burada yem çeşidi çok, balıkçı çok yani amatör olta balıkçısı arkadaşlar çok burada. Her gelen sülünez atıyor, boru kurdu atıyor, çin kurdu atıyor. Yani balığın en sevdiği yemler bunlar aslında. Tavuk ikinci plana kalıyor. Demek ki yani damak zevki mi diyeyim, damak lezzeti mi oluşuyor balıklarda? Muhtemelen ondan dolayı yani başka. Yoksa biz diğer meralarda tavukla bayağı bir çupra cinsi yani çupra, sargoz, melanur. Yani bu tür balıkları bayağı aldık. Ama burada iş yapmadı tavuk göğsü.
Diğer yemleri de denedik. Onlar da aslında çok fazla iş yapmadı. Bilmiyorum neyse. Sabah suyunu bekleyeceğiz. Şimdilik bu şekilde.
Vakti zamanın birinde Şanlıurfa Birecik'in Altınova köyü varmış.
Getir o şeyi.
Ne?
Şunu ver şunu.
Bir tane de orada yaşayan bir vatandaş varmış.
Haftayı alır onu ya.
Çok talihsizmiş bu vatandaş.
He? Ekmeğe de ver, ekmeğe de.
Bir gün gece bir yere gitmiş, dönüşte
Ekmeği koyma oraya kardeş, orası kokuyor.
Balık tamam, ekmeğe birimiz eline alır.
demiş şuraya demiş uğrayayım.
Mecbur tahtaya alacağız mecbur. Ne? Tahtayı ne koyuyor?
Demiş bir hal hatır edeyim.
He.
Gitmiş, gittiği yerde yanlış yapmış. Demiş neyse artık buradan demiş de geri döneyim demiş, eve gideyim. Eve giderken de yolda yağmur, çamur, fırtına, elektrik yok, kapıyı çalıyor, güm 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 güm.
Şey yapma. Halefi şeyini buraya koy. Halefiyle beraber tutun.
Arkadan kapının arkasından bağırıyor. Diyor kim o? Diyor aç aç diyor, bu saatte diyor olsa olsa diyor Talha Kırık'tan sonra başka kim olacak? Sabahın saat 6.30'u dünden beri buradayız, yakaladığımız iki tane balon.
Üç tane, üç.
İki tane lokum balığı, bir tane de normal balık. Tacına tahtına kurban oldum Allah'a.
Gün 5-6 tane balıkla kapattık yine.
Günü 5-6 balıkla kapattık. Daso'ya selam.
Her şeyde bir hayır var. Herkes nasibini kısmetini yer.
Bizim nasibimiz biraz azmış.
Bundan sonraki maçlara bakacağız.
Aynen, önümüzdeki maçlara bakacağız.
Tut İso.
Eleman çarpar.
Ahmet Giriş gidiyor.
İsmail. Tut.
Umduğunu bulamadı.
Ahmet Giriş. Tut hadi.
Avımızı burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. İnşallah daha verimli avlar olursa yine paylaşabiliriz.
Başlangıç ne normali.